Herkese merhaba, ben Esra Baysu. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün saçım başım toplu bir şekilde ev haliyle karşınızdayım. Çünkü bugün öyle içerikli bir makyaj yapmayacağım. Aksine daha doğal. Dışarı çıktığımızda hani öyle çok aman aman makyaj yapmıyoruz. Bunu hepimiz biliyoruz. Hani dışarı çıktığımızdan kastım mekan tabii ki de önemli ama hani bir atıyorum bir işimiz vardır, çık gel. Git işini hallet gel. Yani 5-10 dakikalık bir şey için hani kendimizi çok solgun da olmasak da biraz canlılık katmak açısıyla yaptığımız makyaj türlerini mi diyeyim? Öyle bir şey yapacağız. Anladınız siz beni. Bu makyajı çekmemdeki amaçlardan iki tanesinin birini açıkladım zaten. Diğerini de BİM'den, tabii BİM'den aldığım bu hafta gelen sanırım Golden Rose'un ve Flormar'ın bir tane liner'ı vardı. Golden Rose'un da bir tane maskarası vardı. Çok çok övülmüştü Instagram'da. Ya dedim ben de bir deneyeyim. Hani acaba bu kadar maskarası o kadar övüldüğü kadar mı? Veyahut da liner'ı gerçekten akmıyor mu? Çünkü 24 saat kalıcı olduğunu vaat ediyor. Hem biraz sohbet, hem biraz muhabbet, hem biraz komik, hem biraz gülüçlü mü diyeyim? Ne diyeyim? Öyle bir şey. <laughs> O şekilde geçecek yani. Yani başka ne diyebilirim ki? Öncelikle acaba ben nemlendirici uygulasam mı? Uygulayayım ama öyle çok çok aman aman bir nemlendiriciye gerek yok. Bu Garnier'ın koruyucu süt bazlı yüz nemlendiricisi. Aslında güneş koruyucusu ama çok güzel nemlendirdiği için neden yüz nemlendiricisi olmasın? İşte yani bir hafta oldu video çekmeyeli. Yani bir haftayı da doldurdu. Dolu dolu. Yani bu hafta benim için çok yoğundu. Bu hafta 16 Kasım günü benim doğum günümdü. Yani o kadar enteresan bir doğum günü geçirdim ki gerçekten hayatımın unutulmayacağı bir doğum günüydü. Hem eşim tarafından, zaten büyük bir rolü eşim alıyor burada. Eşim tarafından hem de ailem, annem, babam, kardeşlerim tarafından çok böyle şaşırdığım, bir o kadar da eğlenceli geçen bir doğum günüydü. Ha, öyle aman aman bir kutlama var mıydı? Yoktu. Olmasına da gerek yoktu benim için. Benim sevdiklerim benim yanımda olması benim için yeterli. Şimdi de bir yandan da makyajımızı yapalım. Bu Farmasi'nin BB kremi. Bendeki light rengi. <clears throat> Çünkü medium bana koyu geliyor.
Bu da aslında günlük hayatınızda kullanabileceğiniz BB veyahut da CC'lerden biri olmalı bence. Yani bunun BB'si de çok güzel, CC'si de, ama CC benim suratım zaten yağlı bir cilt olduğu için yine konuşamıyorum. <laughs> Olduğu için neden olmasın. Şimdi ben bunu bir güzel yedireyim. Bakın süngerimi yıkadım. <laughs> Ay. Doğum günümde anlatayım bir yandan. Doğum günümde doğum günümün bir gün, bir gece öncesi <laughs> sosyal medyada takılıyorum. Karşıma çiğ köfte çıktı. Ya o kadar çok canım çekti ki. <laughs> Kaan dedim, eşimin adı Kaan. Kaan dedim, acaba dedim bizim buradaki çiğ köfteci açık mıdır? <laughs> Dedi ki zannetmiyorum çünkü saat 10. Hani ondan sonra bir de her yerin kapanıyor ya, bunun bu yasağı geldi ya bir de. Her yer kapalı. Velhasıl kelam. Tamam dedim. Ondan sonra işte yarın doğum günüm olduğunu biliyor ki zaten ben konuşuyorum, söylüyorum da. Hani böyle bekleme gibi şeyim yok benim. Konuşurum, bugün benim doğum günüm falan. <laughs> Ondan sonra işte adı nedir? Ertesi gün oldu. Ben sofra falan kurmuşum, mutfaktayım. Eşim geldi. Kapıyı çaldı işte, açtım. Hemen mutfağa girdim. İşlerim vardı çünkü. Kendine bir tane takım çantası almış. Kendisi doğalgaz, izole vesaire işleriyle uğraşıyor. Bir tane takım çantası almış. Hani bunu almasındaki gaye evdeki eşyalar artık ben sıkıldım. Dedim ki yani bir yerde topla. Yani bir yerde topla, ben artık her yerde hani pense, kerpeten, çekiç, tornavida, bilmem ne, papağan, yani saçma sapan <laughs> şeyleri bile öğrendim artık. Bunları dedim görmek istemiyorum. Ondan sonra bu gitmiş kendine bir tane takım çantası almış. Bir yandan da makyajımıza devam edelim. Bu Lady Beauty'nin üçlü bronzer setinden şurada gördüğünüz bronzerını kullanacağım. Fırçam çok temiz. Dalinle yıkadım. Çok hafif bir kontür yapacağım. Ondan sonra işte neyse gelmiş bu takım çantasıyla mutfağa. Ondan sonra elinde de çiğ köfte var. Aşkım dedi doğum günün kutlu olsun. Aa dedim, çiğ köfte mi aldın bana dedim. Bu da dedim hani yeterli gibisine. Ondan sonra ha dedi, çiğ köfte <laughs> aldım sana dedi. Ondan sonra işte Bir baktım kurduğum sofranın üstüne takım çantasını koydu. Takım çantasını şöyle bir açtı. Pat diye kapandı, bir kaldırdı. Ne yapıyorsun dedim ya. Ne yapıyorsun? <laughs> Ya dedim bu buraya açılır mı? İyi misin? Ondan sonra aşkım dedi doğum günün kutlu olsun. Bir de bir baktım. Aa pasta. <laughs> Gitmiş pastaneciden bayana demiş ki ben demiş pasta almak istiyorum. Ama demiş bu pasta bu takım çantasının içine sığacak bir pasta istiyorum. Kadın da şöyle bir kalmış, sürpriz mi yapıyorsunuz <laughs> falan. <laughs> Sinirlerim bozuldu o anlatırken. Ondan sonra işte o da demiş ki, eşim de demiş ki evet demiş sürpriz olacak. O yüzden baton bir pasta almış. Ben Kaan'a direkt dedim ki Kaan dedim bu pasta dedim biz iki kişiyiz dedim bunu nasıl yiyeceğiz? Ondan sonra annenleri falan çağırırsın dedi. Tamam. Ondan sonra işte annemi arıyorum. Anne diyorum hani annem beni aradı zaten gün içerisinde doğum günü kutlu olsun falan. <clears throat> Onlar Kaan'la planlamış. Velhasıl kelam ondan sonra işte annem beni aradı dedi ki ben dedim anne dedim gelecek misiniz dedim. Anneciğim dedi gelemem dedi yorgunum evdeyim falan. İyi geliyorsan gel, gelmiyorsan gelme dedim. Pat diye kapattım <laughs> telefonu suratına. Ama moralim bozuldu yani annem niye gelmiyor ki? Ondan sonra işte bir yandan da şey yapalım. Şu. Bu Golden Rose'un bir terakotasıydı. Ama ben bunu çok içinde kızıllık barındırdığı için görün. Çok kızıllık barındırdığı için ben bunu allık niyetine kullanıyorum açıkçası. Ay allık diyorum. Far. Ondan sonra işte annemler geldi. Ay dur annemler şey kapattım telefonu suratına. Ondan sonra işte bizim doğum günü faslını falan geçtik biz evde işte Kaan'la hiçbir şey olmamış gibi oturuyoruz. Ondan sonra işte kızlar aradı. Liseden arkadaşlarımız var. Bunu da zaten bir dokunacağım oralara da. Kızlarla görüntülü konuşuyoruz. Kaan dedim ben dedim yatak odama geçiyorum. Şarjım yok. Tamam dedi geç. Yatak odasına geçmemle telefonu görüntülü konuşacaktık. Telefonu açmamla kızlarla konuşmamın ve onu kapatmamın o anın bir süresi yok. Anında oldu. Sonra Kaan dedi ki aşkım dedi gel dedi sana dedi bir sürprizim daha var. Aynen şöyleyim. Yalancı Kaan. <laughs> Neyse. Bunu bağırıyorum ama bilmiyorum ki evde babamlar, kardeşlerim falan var. Ondan sonra işte bir oturma odasına gittim. Allah Allah televizyon kapanmış, ışık yanmıyor. Bir yerde bir ateş gibi bir renk var ama ne? Ondan sonra bir baktım annem iyi ki doğdun Esra diye. <laughs> Ondan sonra ya çok duygulandım. Sonra dedim ki Esra dedim salak mısın niye ağlıyorsun? <laughs> Ondan sonra dedim ki yeter dedim, tamam. Ondan sonra işte bir baktım biri bana sarılıyor. Bir baktım babam. <laughs> Ya çok komikti ya. Acayip komikti. Ondan sonra öyle geldi geçti bitti yani. Güzeldi. Ay ay. Ailelerimiz iyi ki var gerçekten. Allah onların bize yokluğunu göstermesin. Evet. Bu da bu kadardı. Çok terliyorum ben ya. Bu arada diplerim de çok çabuk geldi. Saçım çok çabuk uzuyor benim. Maşallah da. Diyelim. Nazar değmesin. İşte o şekilde. Şimdi <clears throat> asıl merak ettiğim işte bu. Flormar'ın 24 saat kalıcı olduğunu vaat eden bir liner'ı. Yalnız kalem mi ne bu bilmiyorum. Tabii hiç seni kibar bir şekilde açamayacağım. Bu hafta gelen BİM'in ürünüydü. Fiyatı sanırım 8.95'ti. 9 lira gibi bir şey. Bayağı övüldü yani. Bu bir de ikinciye geliyormuş sanırım. Açıl. Bu şekilde. Dün bir de ben komik bir <laughs> olay yaşadım. Instagram, iki tane Instagram'ım var. Açılsana be. Ruh hastası. İki tane Instagram'ım var. İkisini de biri takip etmiş. Kendi ismi de 54 diye sonuna koymuş. Yani Sakarya'nın plakası. Ondan sonra işte hem benim kendi eşimle olan hesabımı hem de benim kişisel hesabımı takip edince sordum yani kimsin diye. Ondan sonra o da bana çok gerçekten mantıklı bir açıklama yaptı. Takipçinim dedi. <laughs> Takipçinim dedi. Ya açılsana ya. Ben de dedim ki gerçekten çok mantıklı konuşuyorsun dedim. Evet takipçimsin falan. Ama dedim hani sen de galiba Sakarya'dasın dedim. Hani tanışıyor muyuz? Hani iki hesabımı birden takip ediyorsun dedim. Ondan sonra bunu demeden önce bana şey dedi. Abla dedi sen dedi 2000 takipçim var dedi. Her birine kimsin diye <laughs> soruyor musun dedi. <laughs> Ondan sonra dedim haklısın gerçekten. Oh be açtım. Çok zorlandım. Şöyle bir şey kızlar. Dip bilek. Bayağı koyu. Ha, asansörlü bir kalem. Evet. Bakalım. Şunu şöyle bir koluma çizeyim. Şaka mısın? Şaka mısın sen? İşte bir de bende ne sıkıntı var biliyor musunuz? Orantısız güç. Ucunu kırdım yani. Ucunu kırdım gerçekten, ucunu kırdım. Aferin sana Esra. Neyse.
Ondan sonra işte bana dedi ki abla dedi, yani YouTube'dan gördüm ben seni dedi. O kadar çok mutlu oldum ki. Direkt işte dediğim şey hani çok şaşırdım ya. İlk defa ya ben de aslında öyle bir şey sormam. Hani niye sorduysam da olacağı varmış mı diyelim, öyle mi diyelim, ne diyelim. Ya elimi de mahvettim. Ay ay. Bu asansörlü kalemler ne kadar sıkıntı ya. Ama bayağı rengi bayağı siyah yani. Alelade siyah. Eşit olmadılar sanki de. İşte biri birini tutmuyor. Bu da benim artık yani yapabileceğim bir şey değil. Neyse. İşte konuştuk öyle. Kendisi de Sakarya'ya yeni taşınmış. Görüşelim dedi bu pandemi süresinde. Bu arada açtım direkt. Asıl çok çok merak ettiğim ürün Golden Rose'un Essential diye bir maskarası. Fiyatı eğer gerçekten o kadar övülenler doğruysa fiyatı gerçekten hiçbir şey değil. Sadece 13.90, 14 lira gibi bir şeydi. Çok çabuk da kalmıyormuş zaten. Bir iki tane mi ne vardı öyle yakaladım. Fırçasına bakalım. Aa, çok güzel. En sevdiğim fırça tipleri. Plastik uçlu. Aynı Zen maskaraya benziyor ama Zen maskaradan daha böyle ince. Ben bu tür maskaraları çok seviyorum. Kızlarla görüntülü konuşuyoruz. Tabii o konuya girmeden önce eğer gözlerinizin daha bademli bir şekilde, yani badem şeklinde gözükmesini istiyorsanız gözlerinizi havaya kaldırın. Kirpiklerinizi sağa doğru, yani kirpiklerinizin bitiş noktası neresiyse, açık alade anlatayım. Kirpiklerinizin bitiş noktası neresiyse o şekilde o tarafa doğru kaydırın. Ve kirpikleriniz daha bu tarafa doğru yoğunlaşacağı için gözleriniz daha böyle badem şeklinde duracaktır. Bunu da okumuştum ve denedim, gerçekten de öyle. Bilmeyenler bilsin, bilenler zaten ya bu da yeni mi öğrenmiş falan diyebilir yani.
Kızlarla Instagram'dan diyorum, WhatsApp'tan görüntülü konuşuyoruz. Bana dediler ki Esra lise anılarımızı anlat. Ya bizim lise anılarımız böyle bir videoda anlatılabilecek bir şey değil. Gerçekten değil. Çünkü bütün haylazlıkları yapıyorduk. Yani o okul bizden neler çekti. Bir biz biliyoruz, bir Allah biliyor, bir de hocalar biliyor yani. Ay çok güzel. Çok güzel. Ben çok beğendim. Bu fiyata gerçekten çok güzel. Yemin ederim çok güzel. Daha ne diyeyim? Farka bak. Kaşıma değiyor resmen. Hiç batırmadan bunu da süreyim. Sadede geleyim. Okulun ilk günü ben kendi açımdan anlatayım. Okula ilk başladığımızda ilk günü babamla biz motosikletle okula gitmiştik ve ben tercihleri rehber öğretmenime bırakmıştım ortaokulda. Hani o nereye diyorsa benim için sıkıntı yok. Hani sonuçta beni çok seven, kendisini de çok sevdiğim bir hocamdı. O tercihleri yaptı ve okulumuz çıktı. Zehra Akkoç. Zehra Akkoç'tan mezunum bu arada. Ondan sonra işte okula bir gittim. Okulun ilk günü. Babam dedi hadi gel dedi, gidelim dedi. Hani sınıfını falan öğrenelim. Neyse bir gittik. Şöyle motosikletten indik ve ben kafayı bir kaldırdım. Hacı Zehra Akkoç Kız Anadolu Lisesi. Ben bunu bilmiyordum. Kız Anadolu Lisesi. 4 senemi Kız Anadolu Lisesi'nde okudum. Gerçekten ama çok güzeldi. Yani bir daha okur muydum? Evet. O artık söve söve bitmesini bir an önce istediğimiz okulu inanın gerçekten insan özlüyor. O anlarını, ne bileyim o muhabbetleri, o kavgaları, ne bileyim her şeyini ya. Her şeyini. Biz o kadar haylazdık ki. <laughs> Gamze, Ecem, Su, Ecrin, Sema. Buradan izleyin. Aklınıza geldikçe gülün. Ya o kadar fenaydık ki biz Sema diye arkadaşım var benim, işte lise arkadaşım. Hala da görüşürüz kendisiyle. Daha kendisi bir hafta önce zaten yanımdaydı. Onunla biz okulun nöbetçisi oluyordu ya. Biz haftanın normalde o nöbetçi listesi sana böyle 1,5-2 ayda belki bir kere gelir. Biz Semanur'la <laughs> 2 haftada bir nöbetçiydik ve nasıl oluyordu o? Biz onu müdür yardımcısının, hocam <laughs> müdür yardımcısının odasından o yokken o nöbetçi kartları vardı şöyle boynumuza takılıp dışarı çıktığımız. O kartı biz çalıyorduk.
<laughs> Evet. Adı hatta güvenliğimiz o kadar saf bir insandı ki bize bir kere şey demişti. Siz hep nöbetçi misiniz? Evet hocam. Hani şey diyorduk. Evet abi diyorduk. Biz hep cezalıyız da biz cezalı öğrenciyiz o yüzden. Gidiyorduk, geziyorduk, tozuyorduk falan. Yani yoklama listesinin kopyasını mı çıkartmadık? Telefonları koyduğumuz, kilitlediğimiz dolabın anahtarlarını mı kopyalamadık? Ondan sonra işte ne bileyim arama olduğunda saçma sapan <laughs> yerlere mi saklamadık? Ya aklınıza gelemeyecek şeyleri yaptık ya. Gerçekten insan aklına gelince insan gülmüyor. Olamaz. Yani ben burada şu an anlatırken bile keşke o anlara geri dönsem diyorum yani. Evet, göz makyajımız bitti. Dudaklarıma şey aldım ben. Ne aldım? Bu Golden Rose'un, yine bunu da A101'den aldım. Uygun fiyatlı ürünleri deniyorum aslında ben bu aralar. Golden Rose'un lip gloss'unu aldım. Lip gloss'u hani pek sevmiyordum ama gördüğüm zaman hoşuma gitti açıkçası. Bunu şöyle dudaklarıma süreyim. Çok güzel. Evet. Biraz fazla sürdüm sanki. Neyse. Ben bunu zaten tadı da çok güzel. Kokusu da fruit aroma diyor ama rolonlu bir şekilde bu lip gloss. Yani ucu böyle rolon gibi düşünün. O şekilde. Şimdi bir highlighter sürelim ya. Highlighter'da bu MAC'in üçlü bronzer kitinin highlighter'ını kullanacağım. Yani ne bileyim, siz de gerçekten o anılarınıza dönmek istiyor musunuz? Yani keşke biz de dönsek diyor musunuz? Biz okulun bitmesi için canla başla artık okuldan nefret ediyorduk. Bir hocamız vardı, Bahar hocamız. Kendisi de eğer görüyorsa buradan ona çok selamlar. Diyordu ki siz bugünlerinizi çok ararsınız. Gerçekten. Ya biz diyorduk ki hocam bitsin de artık yani kurtulalım yeter, okula gelmek istemiyoruz. Hoca bize derdi ki iyi bakın yani bu son zamanlarınız, iyi değerlendirin, sonra birbirinizi çok arayacaksınız derdi. Gerçekten de hocam öyleymiş. Yani insanlar gerçekten, biz insanoğlu çok nankörüz. Bir an önce bitsin diyorduk. Okul bitti, şimdi okulu arıyoruz. Ya elbette şu an herkesin kendine oturmuş bir çevresi var ama yani insan o günlere dönmek istemiyor da değil. Keşke dönebilsek. Yani lise anılarımı başka bir videoda detaylı bir şekilde anlatmak isterim.
Benim için çok eğlenceli, bir o kadar hırçın, bir o kadar agresif geçen lise günlerim var. <laughs> Bu gerçekten çok komik bizim için. Diyorum ki acaba yanaklarıma bir allık mı geçsem? Yine bu Lady Beauty'nin şuradaki pembe allığıyla, yani neymiş bu? Cindy rengiyle. O şekilde. Güzeldi ya. Keşke o günlere geri dönebilsek. Keşke yani. Ben günlük makyajımda kaşlarımı doldurmuyorum. Yani çünkü ne gerek var? <laughs> Ne gerek var? <laughs> Yani çok çok kapatıcı bir fondöten dahi kullanmayı sevmiyorum. Yani makyajımız bitti. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bugün bu şekilde karşınıza çıkmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoyu izleyen arkadaşım lütfen kanalıma abone ol ve bildirim zil seslerini açmayı unutma. Aşağıya sormak istediğin veyahut da yapmamı istediğin bir şey varsa yorumları açık şekilde bırakabilirsin. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.